Evet arkadaşlar, köy evimizin terasında güne şöyle güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle kendi cevizimizden, organik yumurtamızdan, biber, domates bizim olmadı daha, onu çarşıdan aldık.
Erken kalktık.
<laughs>
Erken saat 11'e geliyor.
Ne oldu 10 saat?
Saat 10'a sen ne yaptın 11 ya? Bugün biraz kalkmakta geç kaldık ama.
Yo, ben erken kalktım 6.30'da.
Sen erken kalktın da biz uyuyakalmıştık ya.
Ben babama kalktım, baktım ne tavuk çıkmış ne koyun.
<laughs> Bunlara bakarım.
Adamcık dinlensin duramaz zaten o zamandan beri.
Hep raporlu.
Verdik, pancar değil, ne yapsın adamcık?
Ay, bahçelerde iyi hizmet veriyor babam. Şöyle kahvaltımızı yaptıktan sonra arkadaşlar, bugün ilk kendimizi doyuracağız. Ondan sonra hayvanlarımızı doyuracağız. Bayağı bir uzun zamandan sonra böyle bir değişiklik yapmak istedik. Bize afiyet olsun. Gel, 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 gel. Hadi. Hadi. Heh. Oraya girme lan. Arkadaşlar koyunlarımızı çıkardık. Babam da orada. Köpekleri doyuracağız. Mazlum yine bakıyor arkadaşlar, bak bak. Mazlum tam bir çılgın ya. Anadolu'nun öz evladı <laughs> Mazlum. Çılgınlık. Bak kafasında çiçek, gül çiçeği bak arkadaşlar. Anne, koyun var ya, koyun kafasında çiçek, gül çiçeği yapmış gibi ha. <laughs> Bak sen şuna dişiye. Eyvah, ev yana girdi. Mazlum gel gel gel. Bak bak bak. Mazlum gel. Arkadaşlar Mazlum'u bağlıyoruz ya. Hep şey pisliği içine yatmış. Okey. Herkes coştu. Hadi. Ben şunları bir yola sokay. Yukarıya çıkartalım arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel, gel. Su içeyim bakalım. Su içen su içsin hadi. Aferin. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Yine dop dolu bir köy videosuyla birlikteyiz. Sabah kahvaltımızı terasta güzel bir şekilde ailecek yaptıktan sonra hemen işlerimize koyulduk. Bu sabah bir değişiklik yaptık dostlar. Önce kendi karnımızı, sonra hayvanlarımızın karnını. Çünkü biraz geç kalktığımızdan dolayı böyle yapalım dedik. Tekrar tekrar eve çıkmayalım dedik. Üzerimizi değiştikten sonra, iş kıyafetlerimizi giydikten sonra tekrardan şimdi yerdeki köy hayatı işlerimize geri döndük arkadaşlar. Evde güzel bir terasta kahvaltı yaptıktan sonra babam da şimdi geliyor. Tavukları falan çıkartacağız. <clears throat> Sesim de bu ara biraz bütüklendi. Kusura bakmayın dostlar. Evet, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Dolu dolu köy hayatına başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Tony'mizi karnını doyurduk. Tony'mizi yemeğini verdik. Tony'de pilavlı ekmek var menüsünde. Değil mi Tony? He?
Hadi Ferit sen gündüze geçince çıkarız.
He he, öyle yaparız baba. Hem akşam güymesi rahat olur. Tony karnını doyursun, daha sonra koyuna gidecek oğlum görevi başına. Hemen karnını doyur. Hadi paşam. Tavuklarımızı çıkartıyoruz şimdi. Ordu Humayun'un saldırıya geçti. Babam oraya onlara ekmek doğraymadı. Diğerleri de burada. Şimdi bunları doyuracağız. Sıra bunlara geldi. Bunlar da ben gündüze geçince arkadaşlar, şu an 4.12'deyim. Akşamları evde olmadığım için eğer girmezlerse babama zorluk çıkarttılar bunlar. O yüzden ben gündüz vardiyasıyla geçtikten sonra buradaki feriklerimizi, horozlarımızı da salacağız bakalım. Sadece ferikleri de salabiliriz, bilmiyorum. Görev aşkıyla yanan Tony'mizi saldık. Bakın koştura koştura nasıl gidiyor. Fazla bir yemeğini yemedi, az bir şey yedi. Tony'can. Koyunları gördü. Şimdi koyunlara bak ya. Evet. Tony devriye atmaya gidiyor. Bakın arkadaşlar. Koyunlar da hemen üst taraftalar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama koyunlarımızın yanına doğru Tony gidiyor. Bakın onlar da bir ürktüler. Tabii Tony'yi tanıdıkları için çok da bir tepki göstermediler. Tony ta yukarı yola kadar fırladı gitti. Güzel bir etrafı dolaşacak şimdi. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da 3 günden beri çıkarmıyorduk. Çünkü 3 günden beri güzel yağmurlar yağdı, bereket yağdı çok şükür. Rabbim bereketini bizden esirgemedi. Güzel bir şekilde yağmur yağdı. Bakın bunlar hep çatlamıştı. Çatlaklıklar gitti. Toprak suya doydu desem yeridi yani. Tavuklarımız da şimdi eğleniyorlar. Şuraya ekmek doğrayıyorduk biraz. Ekmek bir şeyler yiyorlar bakın. Sağa sola kaçınıyorlar. Eğer bunları biz çamurda çıkarsaydık bembeyaz değil çamur renginde bir tavuklarımız olurdu yani. Birazdan da yumurta toplayacağız. Bayağıdan beri yumurta toplamıyoruz. Arkadan yetişen feriklerimiz de bakalım geliyorlar. İnşallah daha çok yumurta toplama videoları da gelecek. Kanalımızda güzel bir yumurta toplama şeyleri olacak. Bakalım durumumuz olursa arkadaşlar, makineden sürekli çıkartıyoruz ama iyi bir yerden uygun şöyle güzel bir çıkma tavuk değil de hani böyle yumurtaya yeni gelecek ya da yeni gelmiş tavuk bulabilirsek bir 20 tane de tavuk almayı planlıyorum şimdi. Gerçekten sağdan soldan yumurta isteyen de çok oluyor. Biz de bu işi elimizden geldiği kadar doğal yapmaya çalıştığımız için insanlar görüyorlar, talep de oluyor yani şimdi. Evet arkadaşlar, yine bir dikim işi var burada. Dün çarşıya gitmiş babam. Patlıcan fidesi almış. Patlıcanları da dikiyor. Kaç tane aldı baba patlıcan fidesini?
10 tane yetiyor zaten.
10 tane. İnşallah. Gerçi ilacını da almak lazım. Böcekler yiyorlar burada bunları ya.
Var ilacı aldık ya.
Alıyor değil mi?
Bakın dostlar. Şöyle patlıcanlarımız da şöyle burada da babam şöyle sıralı bir şekilde dikmiş. Kazmayla kazıp. Önce güzel bir şekilde gübresi koyuyor kazıldıktan sonra, daha sonra da patlıcan fidemiz ocağıyla kavuşuyor dostlar, bakın. Bu şekilde dikim oluyor. Akşama da ya da yarın sulayacağız değil mi bunları? Zaten toprak ıslak da.
Akşama sulasak oluyor da.
Aynı sulanmış gibi, şuna bak. Arkadaşlar her yer yemyeşil. Güzel de bir kuş sesleri geliyor. Çok da konuşup bu doğal ortamı hani ne derler ona, karartmak istemediğim için, hani şey yapmak, bozmak istemediğim için biraz da sessiz kalıyorum. Siz de arzu edersiniz ki böyle yeşillik, köy işleri yapan birisi, bir de kuş seslerini izlemek daha bir mükemmel oluyor. Aynen arkadaşlar bakın, burası bizim önceki kümes olduğu yer kumlu. Bakla gerçekten çok güzel hopladı. Şuradaki şunlar da patateslerimiz. Bu 1, 2, 3, 3 sıra mı yaptı patatesler?
Ha.
Sence ne kadar çıkar buradan?
Ne çıkacaklar? Bir 5-6 kilo bir şey çıkar. Ne çıkacak?
İyi, yine doğal yeriz ya. Şurada da soğanlarımız var dostlar. Hemen önümüzde. Şurada da yeni diken fidelerimiz, biber fidesi, domates fidesi, Maraş'tan gelen fidelerimiz de olladılar arkadaşlar. Bakın şöyle şu alt taraflardalar. Şöyle şu aşağılardalar. Böyle yani. Burada böyle. Şurada bizim eski kümesimiz. İlk tavukçuluğa başladı. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtaları toplayacağız. Babam şöyle bakayım. Plastiğe topluyor. Şöyle şurada yumurtalar var dostlar. Şöyle 15'le daha önce tavukçuluk yaparken şöyle plastiklerimiz vardı. Onlardan onları toplaya. Şimdilik evimize kadar yetiyor bu yumurtalar. Yine fazla gelirse de öyle kolu komşuya isteyene veriyoruz, yine satıyoruz yani arkadaşlar. Şurada var mı?
Burada var.
Hı. Aynen.
Kaç tane var ki? Doldu mu 15?
İşte oldu sayılır.
Bu da var 15, 16, 17, 18 tane varmış var. Bakın arkadaşlar şöyle kolluklarımızdan tertemiz bir şekilde böyle yapınca yağmurlu havada da tavukları çıkarmayınca arkadaşlar böyle yumurtalarımız yerinde tertemiz oluyorlar. Şimdi şu 3 tanesini de ben alayım. Bunları dışarı çıkartalım. Yumurtaları topladık. Şimdi mazlumu kırpacağız arkadaşlar. Geçen mazlumu kırpma işimiz yarım kaldıydı. Tavuklarımız böyle buladılar. Bunlar daha yumurtaya gelmediler. Beyaz attıklarımız. Bakın. Yumurtalar da böyle burada. Şu da koyun kırpma makasımız. Şimdi babamla beraber koyunlarımızı bir güzel kırpalım bakalım. Üzerine hep çamurlu yaşıyorlar. Adam. <laughs> Mazlumu kırpacağız, tamam mı oğlum? Gel. Mazlumu yakalayalım senden şimdi. Arkadaşlar mazlumu yakalayacağız. <laughs> Tönde bağ oyun yapıyor. Hayır, üzerime atlamak yok. Bayağıdan beri özleşmişik ondan biz. Hadi dur oğlum, mazlumu yakalayacağız. Bak senden korkuyorlar. Senden korkuyorlar oğlum. Arkadaşlar ben şu mazlumu yakalayayım. Evet arkadaşlar mazlumu kırptık. Şöyle biraz şaftım kaydı vallahi, mahvetti bize. Çünkü bağladığımız için kemberesini üzerine yatıyor arkadaşlar. Mecbur da bağlamak zorundayız. Bağlamazsak da öbür koyunları rahat bırakmaya. Vura vura hani böyle öldürecek bir duruma götürüyor. Zaten içine girip de biz yem veremiyoruz. Bize de çok kötü böyle suikastları falan var işte, size öyle söyleyeyim. Bayağı bir mazlumla geçinmesi, ona bakması zor. Kurbanda gidecek ama o zamana kadar bakıyoruz. Çünkü damda bağlıyoruz dostlar. Bu şekilde önlemimizi alıyoruz ama hep kemberesinin üzerine yattığı için zorla kırptım onu. Zaten ben de öyle çok bir profesyonel değilim. Bayağı bir zorlandık. Baksanıza eşim de çay falan yapmış. Şimdi elimi falan yıkadım. Elimi yüzümü yıkadım arkadaşlar. Suyu dolmasını bekliyorum. Bakayım. Tavuklarımız da orada su içiyorlar. Orada öyle ilyanımız var. Onu arada dolduruyoruz, boşaltıyoruz, temizliyoruz derken dostlar. O şekilde. Şimdi o dolunca hep beraber çay içmeye geçeceğiz. İyice susamışlar baksanıza arkadaşlar. Vallahi lıkır lıkır tertemiz suyu içiyorlar. İçsinler bakayım. Ben de şimdi bu yorgunluğun üzerine güzel bir çayımı içeceğim. Arkadaşlar şöyle suyu dolmasını beklerken şuradan şöyle bakayım. Şöyle dalından şu bir tanesi olmuş. Şunu güzel bir höpletelim.
İnanılmaz lezzetli. Ya babam da Tony'ye bisküvi veriyor bak. <laughs> Özlem oraya güzel çay masasını kurmuş kendince. Babam da Tony bisküviden faydalandırıyor. O da bizden birisi gibi maşallah, koyunlarımızı bekliyor. Bize her türlü yardımcı oluyor. Vallahi karın tokluğuna çalışıyor. <laughs> Değil mi?
Ne de biliyor musun?
He?
Hart dedince de elimi kopurdu.
<laughs> Zaten onun ağzı kocaman. Bak arkadaşlar, doğal tavuk böyle hafiften sabahları karnını doyuruyoruz. Ondan sonra böyle böcek yiyorlar, ot yiyorlar. Bunları etini de yemek inanılmaz böyle lezzetli oluyor. Bunu da size çekmek istedim. Böyle göstermek istedim. Doğallığın. Bakın otu inek gibi otluyor arkadaşlar. Bizim bahçedeki masamız böyle.
Özlem yine götürmüş bir şeyler.
Aynen. Benim koyun kokuyor. <laughs> Yemek kokmayan yerde yemek olmaz demişler. Bisküvimiz var. Şöyle şekerlerimiz, bayramdan kalma şekerlerimiz.
Ben çayımı
Bir de hosbakla, eşek baklası. Başka ne var?
Babam toplamış onu.
He, babam iyi bak baklayı.
Bisküvi var. Çay koyuyorum.
Çayları koy. Çekirdek. Bir de ceviz var.
Ya.
Cevizi demesini unuttuk. Oo, çaylarımızda tavşan kanı.
Valla demli yaptım ha.
Hep diyorum sen.
İyi yap bir şey. Zaten var ya benim palazım çıktı ya.
Dur baba la, acele etme.
Etmem mi?
<laughs> Adam zaten yandı.
Şeker kullanmadık.
He?
Başladım.
Tabii baba ya. Çok komik.
Tony'ye de verin bir bardak çay.
Allah Allah. Gel.
Allah Tony maşallah var orada yatıyor bak sen.
Hani?
Bak Nadir, o kırkılmışken eteki gibi iki tane görünüyor.
Değil mi? <laughs> Ama harita gibi görünüyor bu. <laughs> Kırkımda son nokta.
O kadar dolu.
Onu artık bir ay sonra sağmayacağız da.
He, bence de.
Aynen.
Bir ay değil de 20 gün sonra ona ayrı bakacağız.
Ya da bir ay baba, bir ay. Daha iyi o.
Ayrı ayrı yemeyeceğiz.
Baba onu öbür tarafa atalım. Kapıyı kıram o zaman. He?
Yok, bağlı en iyisi Nadir.
Kıra ya.
Vallahi.
Kıra kıra.
Alıştı tabii bak.
Aşkım çay çok sıcak.
Tony çok iyi ya. Değil mi baba? Arabalara saldırması, arabalar saldırması bir şey değil de. Motordan korkuyorum ben. Arabadan bir şey olmaz. Arabaya ne yapabilecek köpek?
Aslında var ya, bağlamayacak.
Bir tane var ya bir yerde internette izledim ben. Köpek arabaya bir saldırıyor, tamponunu kopar ya.
<gasps> Bu kaldı mı?
<laughs> Yeni araba ni baba.
Bırakmadan kalmaz bu. Ben baba.
<laughs> Bizi var ya 200-300 milyar zararı kaldı.
Bir tanesi dışarı mı çıkmış neyin Nadir dayı?
Hayır baba içeride.
İçeride ya.
Hı hı.
Senin gözleri renkli görüyor galiba açık biraz.
Var biraz.
<laughs>
Öyle giderse hiç kalmayacak.
Reis babam yine partican yaptı. Dün parti hemen pifide almış. Ben işe gidince hemen dün çarşıya gitmişiz.
Yok be.
Ha. Bir de gitmedik diye bak.
Nadir dövmeler arabasını. <laughs> Annem diyor ki ararsa ne yaparız diyor. Evde izleriz diyor bak.
<laughs> Evi ihtiyaçları var, onlar almış.
Nadir çarşıya gidince 2 kilo arpacık alsa ya 60 lira kilosu. 120 lira. Şuraya soğan dikelim.
Arpacık mı?
Tamam.
Veya şuraya dikelim şöyle.
Buraya dikmişsin ya, bunu iptal mi edecek?
Burası boş mu?
O şey evde kalan soğanları diktim ben.
He.
Baba orası boş mu?
Aha şöyle boş.
Orası boşsa buraya komple soğan yapalım baba. Arkadaşlar bakayım babam şuraya da.
Ha 2 kilo al arpacık.
Ben böyle çıkarsam 2 kilo değil mi?
Ha.
Uzaklaşmasın diye.
Eyvah, örtünün üzerine döktüm az birazcık.
Bir şey olmaz, yıkarım.
Kuş sesleri arasında şöyle koyunlarımızı, kangal köpeğimiz var.
Baba ben serada maydanoz unutmuşum ya.
Ha.
Arkadaşlar bakın kuşlar bir yandan öteye, koyunlarımızın sesi.
Cevizler belli oluyor zaten. Bak.
Hı?
Cevizler belli oluyor.
Hani?
Abi dökülmüş.
Hani baba?
Bak en tepede var.
Ha gördüm gördüm. Aa evet.
Bu cevizler çıkmışlar, ben gördüm. Bak temucuk temucuk.
Ha onları gösteriyor zaten.
Bunları cevizleri ilaçlamasını yapmıyoruz biz. Tamamen
Akşam bak koyunlara bak ya bak bak.
arkadaşlar
Nadir bundan bunda sıkıntı yok. Bizim şu uzunlarda sıkıntı var.
Hı?
biz tamamen böyle cevizleri kendi haline bırakıyoruz. Aslında böyle pompalı ilaçlama şey var geç uyanması için.
Öyle.
Belki de o yüzden.
Hani?
Oh, mis gibi şöyle nazar boncuğumuz da var arkadaşlar çayımızda.
Ha gerçekten güzel olmuş baba.
<laughs> Çay güzel olmuş yani.
Demi fazla attım biraz.
Mis gibi. Bu videomuz arkadaşlar köy özleyenlere gelsin böyle. Mis gibi köyde böyle bahçesinde çayını demleyip koyunlarının başında böyle bahçe işleri derken tavuk, koyun kırpma. Koyun kırpma videosunu çekemedim arkadaşlar çünkü tripodum yanımda yoktu. Bir de ellerim zaten hep battıydı. Ondan dolayı aynen sen de tam bitmesine yakın geldi.
Ben de yoktum.
Eşimi de çok yardım oldu çünkü koyun çatlayacak üzere geldi. Çünkü yerde çok kaldı. Onu güzel bir şekilde ağaca bağladık şöyle ayakta.
Ben de işte ya.
Hem kuyruğundaki kemberelerden dolayı öyle olması daha sağlıklı oldu.
Ben de çay götürdüm size.
Aynen sen vallahi bayağı şu çayı değeri hiçbir şey de yok şöyle. Biten işlerin ardından böyle mis gibi koyasına çay.
Vay kadının maşallah var ya.
Ha, çok.
Bak
<coughs>
Çok yaşa baba.
İyi yaşa. Sağlıklı yaşa baba.
He, püsküt yiye bak o da. <laughs> Baba baksana püsküt ne güzel yiyor kedi. Bilseydim şimdiye kadar tutmadım onu.
Hadi şunu indirdim lan, şunu keselim.
Hangini?
Bence de baba.
Hı.
Bu onu kesmeyelim be.
Kesmedim olur mu?
Bak.
Da şuraya gölge yapıyor.
O benim hoşuma gidiyor işte orası. Tam şöyle şunun altına denk geliyor ya.
Babam cevizi yiyor.
Koyunları nerede?
Koyunlar yukarıda. Tony bekliyor onları. Tonton amca. Merhaba, açıkta tosyalar yedin o. Güzel, o yarımı da
Aşkım o papardan geçmiş galiba ya.
Onu var bir şey dalamış galiba ya kedi.
Yok, kulaklarını falan mahvetmiş.
Ha?
<laughs> Kulaklarını falan.
Baksana. Bak bak gel bak burada gel. Gel piş piş piş. Gel korkma gel. Gel piş piş piş. Bak bak sana şunu. Al bakalım. Gel buraya. Bak. Gel. Bak ben şimdi çekilince yiyecek bak. Bak püsküviti ne güzel yiyor.
Şu şey çok güzel Özlem. Fasulyenin yapraklarına bastıydım orada bana açlar var. Patates de öyle. Bunlara hemen patates ilacı vereceğiz. Valla buradan şöyle bir var ya 15 kilo patates alırız.
Ama bak sen püsküviti ne güzel yiyor. Koyunlarımız buraya otlaya otlaya geldiler. Tekrardan otlaya otlaya daha oraya yukarı çıkıyorlar. Tony de orada tarlanın tam ortasında yatıyor. Aslan parçası. Bakın arkadaşlar mazlumu kırptık. Böyle oldu. Mazlum! Gel oğlum. Vallahi benim elimden gelen bu dostlar. Biraz böyle harita gibi olsa da yine de bu kadar yapabiliyorum yani. <laughs> Şuna bak şuna. Bicirik. Bicirik. Kar topu. Babam bunun adını Bayram oğlum dedi ama bayramın birinci gününde olduğu için. Biz de dişi olduğu için adını Kartopu Mazlum. Arkadaşlar bunları da hava güneşli günde mazlum güzel yıkacaksın. Yıkarız değil mi baba? Mazlumu tutacaksın. Güzel bir şekilde böyle yıkacaksın. Bakın güzel güzel otlayalım. Anam sen benim kar topuma bak, sen benim kar topuma. Baba o da ot koparmaya başlamış bak. Kar topu. Bayram. Şu kahverengi aynı babasına benziyor. Bu da babasına benziyor. Bakın arkadaşlar mazlumi kırpımı elimden geldiği kadar böyle bu şekilde kırpmaya çalıştım işte. Hadi daha. <laughs> Çay bende bitti.
15.
Vallahi.
15. bardak.
15, 14,5 bardak geliyor.
Allah.
<laughs>
<laughs> Çek bakayım.
İkisi birden.
<laughs>
Acayip bir sıcak Özlem baksana.
Ay baba olabilir sıcak.
Hayır bu kadar olmaz ki ya.
Oh, vallahi çok sıcak.
Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Ben bir çektim.
İyi bu.
Bu kadarı da olmaz ki de ya.
Çekişimden birlikte ağzıma <laughs> Aa, dilim bayağı haşlandı.
Hayır bu.
Babam da aynı.
Bak sen beni dövecek sanki, bu kadar olmaz ki de ya.
<laughs> İkimiz var ya aynı anda babamla var ya çektiğimiz şeyi yere şey yapmak, boşaltmak zorunda kaldık. Ağzımızı dağıldı arkadaşlar. Dibindeki çay.
Güzel baba sen bekleme diyor kadar.
Bakın.
Ne oldu bilmiyorum ki. <laughs>
<laughs> Bak şimdi tepkini çekiyor baba. Bu niye o kadar sıcak? Dibi var ya acayip sıcakmış.
Aha, aha.
Dibi herhalde öyle Özlem ya.
Ya baba zaten hep sıcaktı.
Ya bu kadar ben hiç kaç bardak içtim ben böyle sıcak.
Ya yalan söylüyor.
Vallahi değildim bu kadar.
Kötülemese.
<laughs> Ama buraya kadar çok iyiydim. Ben var ya bir çektim dilimi. Şu an var ya mahvetti dilimi.
Her şey soğuk zannettim.
Aynen. Bakayım. İki kuzumuz da yorulmuş yatıyorlar. Kahverengimizi annesinin arkasında. Diğerleri de böyle buralarda otlanıyorlar bakayım. <laughs> Nasıl yatıyorlar şunlara bak. İki yaramaz bunlar. Babam patatesleri dibini kazıyor. Birazını ben kazdım şuranı. Birazını da babam kazdı. Terliceler de ötüyorlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu burada bitiriyoruz. Biraz çalıştık. Koyunumuzu kırptık. Sabah kahvaltımızı yaptık. Yavaş yavaş oralardan bir şeyler çekmeye çalıştım size. Biraz da bahçe işleri. Patlıcan fidelerimiz vardı. Onları diktik. Şimdi bakla ve patateslerimizin dibini kazdık biraz. Şimdi artık yavaş yavaş eve gideceğiz. İşimiz bitti. Koyunlarımızı burada bırakacağız. Akşam geliriz. Nasıl olsa başlarında Tony var. Babam işe gitmeden güya onları. Ben de zaten birazdan işe gideceğim. Videoyu burada bitiriyoruz dostlar. Daha doğal, daha güzel köy videolarında da görüşmek üzere. Şöyle kuş sesleri geliyor ya. Kulağım bir an bakayım. Bir an kulağımı onlara verdim. Gerçekten de güzel bir ses oluyor.
Baba annem uyuyor herhalde.
Arkadaşlar abone olmak ücretsizdir. Bizim kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın.
5 defa oldu.
Sizleri seviyoruz.
Öyle mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Nasıl diğerlerinden belli olmuyor mu?
Mancar fidelerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar.
Biraz falan.
Bunları aşağı bahçeye mi dikeceğiz bunları?
Bir iki şey işte.
O şeyleri arasında değil mi?
Bakları yarısı.
Baklaları arasında mancar fidelerimizi.